Talip Öztürk'ün bırakmış olduğu mücadele geleneğini yaşatmaya çalışan öğretmenleriz, Eğitim İş Sendikası. Belki bugün bu mücadelenin hakkını yeterince yerine getiremiyor olabiliriz. Getiremiyoruz da. Getirseydik bu manzara yaşadıklarımız böyle olmazdı. Biraz önce İlkay hocamızın söylediği gibi MESEM'lerde çocuklarımızı en sonunda da burada Gebze'de olduğu gibi okulda olması gereken çocuklarımızı, sıralarda olması gereken çocuklarımızı kapitalizmin çarklarında canlarını veriyor olmazdı. Kapitalist sistem ülkemizin bütün doğal kaynaklarına gördüğümüz, bildiğimiz gibi el koydu. Doğamıza el koydu, suyumuza el koydu, barajlarımıza el koydular, yollar, her şey. Ama en değerli varlıklarımız olan çocuklarımızı da MESEM'lerle artık ellerimizden almaya çalışıyorlar. Bu mücadeleyi bütün devrimci, emekten yana olan hem eğitimciler hem parasız eğitim, nitelikli bilimsel laik eğitim mücadelesini hem de işçi sınıfıyla birleşerek sömürüsüz bir dünya mücadelemizi daha da yükseltmeye gayret edeceğiz, çalışacağız. Bunun için savaşacağız. Teşekkür ederim.
Tevfik Eğitler İstanbul Şube Başkanı.
Aslında ben konuştum. Evet. Evet, Tevfik Atan, Eğitler İstanbul Şube Başkanıyım. Ben Talip Hocam'la, İlkay Hocam'la aynı dönemde TÖBDER'de bulunmuş bir arkadaşınızım. Farklı gruplarda olmamıza rağmen gerçekten yani öğretmen kesimi içerisinde Talip Hocama ayrı bir saygı vardı. Yani diyorum ya bak, farklı yerde olmamıza rağmen Talip Hoca'ya öğretmen çevresinin çok büyük saygısı vardı. Bunun yanında Talip Hocam aynı zamanda benim öğretmenim, ben onun velisiydim. Benim oğlumu, kardeşimi okutmuştu. Geçen hatta sohbet ettik evde böyle. Ya dedim, sen hatırlıyor musun Talip Hocam'ı parkın kenarında vurmuşlardı. Sen Talip Hoca o öğretmeni hatırlıyor musun dedim. Kardeşim şöyle dedi. Ben hatırlamaz olur muyum dedi. Bizi aldı müzelere götürdü. Müzeleri gezdirdi ve müzeler hakkında bize bilgiler verdi. Benim evimle Talip Hocam'ın öldürüldüğü yer çok yakın. Aramızda Nişancı Mehmet Paşa Camisi ve küçük bir park var. Hemen bizim evimiz de oradaydı. Ben öğlenciydim, Talip Hocam sabahçıymış. Çıktım evden, parkı dolaşıp Dolmuşa binip gidecektim. Bir baktım böyle bir kalabalık var böyle. Ne olmuş diye sordum. Tam parkın kaldırım kenarında <coughs> dediler burada bir öğretmeni öldürmüşler. Ama ben farkına varmadım. Ben gittim, öğrenciydim. Derse yetişirim diye gittim. Dersteydim. TÖBDER'den telefon geldi. Dediler Talip Hoca'yı öldürmüşler. Ben de hocamın öldürüldüğünü o şekilde öğrendim. O zamanın yaşayanlar çok geniş bir katılımla Talip Hocamın cenaze törenini yapmıştık. O azimli, kararlı, yani diyorum ya, farklı yerlerde yer alsak bile herkesin birlikte olması gerektiğini savunan bir arkadaşımızdı. Ona sözümüzdür. Bu mücadeleyi kazanacağız, devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Orhan Kılıç, avukat arkadaşımız.